Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft Survival hayatta kalma Loading altmış altıncı bölümüyle altmış altıncı bölüm altıncı yılıyla karşınızdayım. Bu arada ım, tesadüf gibi oldu. altmış altı ve altıyı birleştirirseniz altı yüz altmış altı oldu. Bakar mısınız karakterimi? Karakterimi değiştirdim abi hafiften. Bakın yeni şeyler aldım. Burada bu kıyafet ağım yeni gelmiş. El, elli yazıyor üstünde. Disney şeyiyle bilmem nenizi e, şey diye gelmişti buradan. Hafif akmıştı böyle. Disney şeyinizi sevgili tanıyınız filan bilmem ne şeyler yazıyor işte. Disney ile alakalı. Disney'in e, Minecraft ile alakası var mı bilmiyorum. Yani herhalde vardır çünkü bunlar gelmez yoksa. <laughs> Abi tipe bak. Tabi sabah kadar bununla gezeceğimi düşünmediniz herhalde. Çünkü ben o kadar salak değilim abi. Etrafı göremiyorum. Sıçtığımın pumpkin'i yüzünden. Kıvılcım. Bak Kıvılcım. Sana bir şey öğreteyim mi? Kıvılcım bak. Mobizen'e bak. Mobizen'e. Mobizen'e bak. Mobizen'in kokusunu alıyor musun? Alıyorsundur inşallah. Ha. Şşt, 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 şşt. Bak böyle neyse boşver. Limon yavrum benim limon. Tasman sarı olduğu için ismine limon koymadım. Canım istediği için limon koydum. Anlıyor musun beni? Öyle tip tip bakma. Al ye. Kılıcımı da verelim. Size yok. Ben bir trapdoor yapayım abi. Tabii ki bu şekil bir trapdoor. Meşe tuzak kapısı. sekiz tane yeter bunlar. Çünkü bunlar değerli abi. Bunlar değerli. Niye biliyor musunuz?
Ben bir bug keşfettim abi. Bu bunlarla lavın içini görebiliyorsunuz. Bana öyle dediler yani. Sus lan! Bana öyle dediler yani. Lan in. Bana öyle dediler vallahi, ben tamamen bilmiyorum. Lütfen aklımı karıştırmayın. Hadi yine. Bir saniye arkadaşlar. Bir şey mi yavlıyor? Bir şey mi yavlıyor ama. Görünmüyor. Neredesin neyin? Böyle şapşik. Ortaya çık lan. Mi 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 sesini duydum. Mi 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 miyavlıyordun. Sesini duydum. Çık lan lanet lanet olası. Bizim buralarda arkadaşlar kedi fazla, çok fazla geziyor. Vallahi pencereye çıkma ya. Gelirsin artık. İçerideysen de bana ne. Lan buradan o kedi girebilir ha. Bak. Akşam benim bir tane sevgilisi var. Rengi beyaz. Beyaz yani pek fazla tip kimlik veremeyeceğim. Beyaz çok fazla miyavlıyor ve annem onu sevmiyor. Bu kadar. Hı. Burada deneyebiliriz abi. Belki buralarda. Doğru ya, ben buraları kapatmıştım abi. Şimdi yarım saat ara. Yarım saat var abi şimdi. Çünkü çok heyecanlıyım yani. Acaba o kaz gördüğüm avlarda avların altında elmas var mıydı? Bir saniye arkadaşlar. Ayarlar. Yanma modu kapalı değil mi? Yanma modu, yanma modu. Ateş yayılır. Kapalı, tamam, ateş yayılmıyor. Yaratık ganimeti tabii ki ganimet düşürsün abi. Yoksa bok olur. Tamam, açık. Ay kapalı. Yani ateş yayılmayacak yani. Ölmeyiz yani. Ali ateş çıkmaz.
Ne var lan burada? He, bok var. Benim anladığım bu bok var. Emiye. Lav sesleri duydum abi. Bak lav sesleri geliyor. İyi dinleyin. Bir yandan su sesi de geliyor. Aha tamam. Abi lütfen gerçek olsun ya. Abi. Abi özür dilerim. İnşallah alev çıkmaz. Abi korktum lan. Kardeşim blok koyamıyoruz. Seni kır.
Tamam. Korktum vallahi korktum ya. Yok yalan abi. Biz bize niye o kadar çok yapmadık? Belli ki burada lav yok. Elmas yok. Gidelim abi. Biz bunu alalım. Gerekli olursa kalsın. Güzel bir lav, lav bulduğumuzda deneriz artık o hileyi. Ama oluyor mu oluyor. Dislike değil yani. Dislike beach değil. O ne lan? Kömürmüş ya. Elmas sandım. Farklı yüzde seçenekler. Obsidyen. <laughs> Niye takıldın? Pas. Kardeşim. Hadi bak sekiz yüz sekiz yüz sekiz yüzüncü sekiz yüzüncü bloğ bloğa kadar geldim senin için ya. Bak. Bak buralarda olabilir. Allah. Yok. Lan sen nerede çok dolaşıyorsun? Amık şeyi.
Abi bak buldum. Sıçtık. Ben birazcık daha tahta alayım ya. Şunları da topla abi. yirmi altı, yirmi yedi X P olalım ya. Ana bu nedir? Yanlışlıkla kazdım ya. Şunu da kır. Lan. Karın korktum ya. Kırık taş. Tam yetti burayı kapatmak için. Kıralım seni. Sen de kıralım. Kardeşim niye X P gelmedi ya? Neyse. Kez daha kömür görürsek onları da alırız. Çünkü yirmi altı seviye veya otuz seviye olmak istiyorum ya sonunda ya. Ey yeah, come on. Çing. Hala yirmi beş seviyeyiz ya. yirmi beş seviyeden nasıl kurtulacağız? Ha yirmi altı seviye, seviye olmuşuz. Ne oluyor la? Dakika bir gol bir ya.
Yine başlığı kendi bug'umu buldum. iki yapacağım. Kendi bug'ımı buldum lan. Ümye. Aldık mı lan? Aldık aldık. Var mı yani daha? En sinir olduğum şey. Kazıyorsun bazen X P gelmiyor. Bak gelmedi mesela. Şimdi de gelmedi. Ve şimdi de gelmedi. Ha geldi. Bir geliyor bir gelmiyor. Bir geliyor bir gelmiyor. O şekilde ben kömürlere sinir oluyorum. O yüzden en iyisi redstone. Redstone hem çok fazla redstone veriyor. Redstone tozu veriyor. Yoksa kırmızı toz veriyor en bayağı. Bir de X P çok fazla veriyor. O yüzden en iyisi bence kömür. Redstone ve kömür. Bir de lapis. O da X P veriyor diye hatırlıyorum ya. Gımya. Squid Game'i izleyenler arkadaşlar biliyordur. Bir tane dede var. Oyunun kurucusu. Şerefsizin teki. Diğer oyuncular <laughs> diye gidiyor. Ama dede <laughs> gidiyorum be o şekilde. O yüzden ben onun sinir oldum abi. O yüzden her like o dedeye bir tokat. Burada da deneyebilirdik ya. Ne oluyor lan? Aa, kestirme yol buldum lan. Karşıda bir şey mi var ya? Şarj dokuz, dokuz arkadaşlar. Telefon kapanacak, ondan sonra bütün video gidecek.
Lan. Aa, rapis buldum, lapis buldum. Rapis ne ya? Lapis. Rapis ne? Lapis. Başka da bir şey bulamadım. Sen de oraya koy. Ananı. Ben şimdi korktum ya. Aha kömür. Hay senin. Aa elmas oldu. O kadar fazla şaşırmayacağım. Aha. Abi bir kez daha mı? Kaç tane buldum? Dört. Daha fazla da yoktur zaten. Evet arkadaşlar, hoşçakalın, mutlu kalın, bay bay. Dört tane elmas bulduk.